Evet arkadaşlar, Bohr atom modelindeki yansıtılan ışınlar bu şekilde. Hani dedik ya yörüngelerden yansıtılan ışınlar olarak. 5 tane ışınımız var. Lyman, Balmer, Paschen, Brackett ve Pfund. Şu şekilde 2, 3, 4 ve diğer rakamlardan 1'e düştüğünde Lyman mor ötesi ışık yayar ama biz göremeyiz. Balmer 3, 4, 5 ve diğer rakamlardan 2'ye düştüğünde mor ötesi ışık yayar ama biz bu mor ötesi ışığı görebiliriz. Bu tek özel olandır. Bunların ikisi önemli bu arada. Paschen 4, 5, 6 ve diğer rakamlardan 3'e düştüğünde kızılötesi ışık yayar. Biz bu kızılötesi ışıkları göremiyoruz. Brackett 5, 6, 7 ve diğer rakamlardan 4'e düştüğünde kızılötesi ışık yayıyor. Pfund 6, 7, 8 ve diğer rakamlardan 5'in, yani 5. yörüngeler bunlar. 5. yörüngeye düştüğünde kızıl ötesi ışık yaymakta. Evet arkadaşlar, son olarak Bohr atom modelinin bir eksikliği bir de yanlışlığı var. Onları anlatayım. Bohr atom modelinin eksikliği, bu model yalnızca tek atomlu taneciklerin ısıtılma olayında yaydığı ışınları açıklayabilmiş. Aynı helyum, hidrojen, lityum, berilyum gibi çok elektronlu olanları açıklayamamış. Bu bir eksikliktir. Yanlışlığı olarak da Heisenberg belirsizlik ilkesiyle açıklarız. Heisenberg fizikçi bir adam. Fizik kanunlarına göre belli bir yörüngede hareket eden elektronun aynı anda hem konumu hem de hızı hesaplanmalıdır. Ama Bohr atom modelinde hızı hesaplanan atomun konumu hesaplanamıyor. Böylece konum belirsiz oluyor. Konumu hesaplananında hızı hesaplanamadığı için hız belirsiz oluyor. Buna göre yörünge kavramı yanlıştır. Biz bu yörüngeye daha sonra katman adını vereceğiz. Alfa saçılması deneyinin ardından 3. atom modelimiz Rutherford buradaki yörüngeye akar. Bu şekilde de Bohr atom modelini tanımlarız.
Çok özür dilerim.
Bohr atom modelinde bir eksiklik, yörüngenin belli bir enerjisi var. Elektron bulunduğu yörüngenin elektron bulunduğu
Tekrar yap.
İçinde eksiler homojen bir şekilde. Merhaba arkadaşlar, sınıfım 9G numaram 1626. Adım Sezen, soyadım Kaya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.